Kocaelispor'un Sakaryaspor'u 3-1 mağlup ettiği maçta attığı harika gol ile alınan galibiyete katkı veren Kocaelispor'un yıldız futbolcusu OĞULCAN Çağlayan, maçtan sonra maçı takip eden basın mensuplarına maçla ilgili açıklamalarda bulundu.
Sezon başında fikstür açıklandığı zaman ilk bakılan maç Sakarya. Hem deplasmanda hem kendi sahamızda kazandığımız için bugün bu stadyumu hınca hınç dolduran taraftarlarımıza ve mutluluğu gönderdiğimiz için çok mutluyuz, gururluyuz. Bunun keyfini, hazzını yaşasınlar. Bu sezon başından beri bence her hafta, yani genele vurduğumuz zaman bu sezon herkesi mutlu ettiğimizi düşünüyorum. Sezon başında söyledim, devre arasında söyledim. Ligin şimdi sonları yaklaşırken tekrar edeyim. Bu kadro neden bir araya geldiğini bir saniye unutmadan yoluna devam edecek demiştim. Çok şükür sezon başında kurduğumuz cümlelerin altında kalmadık, ezilmedik. Ben takım arkadaşlarımı, sezon başında bu kadroyu kuran Ertuğrul Hoca'yı, akabinde bayrağı devralan İsmet Hoca'yı hepsini tebrik ederim. Ne mutlu bize ki 16 yıldır bir hasret vardı. Bu hasreti dindiren oyuncu grubu biz olacağız. Bunun bizler de hazzını yaşıyoruz. Son 5 haftada çalkantılı bir süreç yaşadık. 5 maçta berabere kaldık. Bu süreçte nasıl her şey iyi giderken, övgüyü alıyorken, işler kötü giderken de tepkiyi almak bana düştü. Ama olsun, herkesin canı sağ olsun. Bugün yedek başladım. Akabinde oyuna girip takım arkadaşlarıma katkı sağladığım için çok çok mutluyum. Hep söylüyorum, hep belirtiyorum, biz çok iyi bir aileyiz. Bu devam edecek. Oynayan, oynamayan, oyuna sonradan gelen herkes bu camiayı daha nasıl ileriye taşıyabilir mi düşünüyor. İnşallah bizler bu sezon bu bayrağı Süper Lig'e bırakacağız. Ondan sonra akabinde de geçmişte yakaladıkları başarıları tekrarlayan, inşallah üzerine koyan bir Kocaelispor olur. Bizler de gururla, onurla, şerefle bunu takip ederiz. İlk maç vurduğum top direkten dönüp Beridze'ye nasip olmuştu. Bugün de bana nasip oldu. Kimin gol attığından çok takımın kazanması çok önemliydi. Ne mutlu bize ki Samet bugün ilk golünü attı. Marka golünü attı. Ben de golümü attım. Keşke dördüncü golü de bulsaydık. Bir enteresan bir hikaye olurdu. Ama 3-1 kazandık. Sakaryaspor'u tebrik ediyorum. Her ne kadar taraftarlarımız kümeye diye bağırsa da bence Sakarya ve Kocaeli rekabeti her yerde devam etmesi gerekiyor. İnşallah onlar toparlarlar, iyi yerlere gelirler. Çünkü Türk futbolunun bu tarz camialara yukarıda ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi bugün tribünde, sahada, kenarda bu galibiyet için emek harcayan herkese teşekkür ediyorum.